Sahipsizler dizisi maalesef Radyo ve Televizyon Üst Kurulu'ndan aldığı ceza nedeniyle 2 hafta yayın durdurma cezası aldı. İlk cezasını geçen hafta tamamlayan dizimiz ikinci yayın durdurma cezasını ise önümüzdeki hafta çekecek. Bu nedenle dizimiz 8 Ocak'ta yayınlanmayacak. Yeni bölümümüz 15 Ocak Çarşamba günü izleyicilerle buluşacak. Peki dizimiz neden ceza aldı? Sahipsizler şiddet sahneleri nedeniyle cezalandırıldı. Bu sebeple dizimizdeki şiddet sahneleri artık daha az olacak ve aşırı derecede şiddet içermeyecek. Bunun sonucu olarak dizimizin senaryosunda bazı küçük değişiklikler yapılacak. Bu değişiklikler arasında aşk sahnelerinin daha fazla yer alması öne çıkıyor. Ayrıca Yavuz'un şiddet uyguladığı sahneler artık yayınlanmayacak. Azize ise kısa bir süre içinde kurtulacak ve onu kurtaran kişi Faruk olacak. Fakat dizimizde sürpriz bir gelişme yaşanacak. Başta Azize'nin partneri olarak Faruk'u düşünüyorduk. Ancak dizimize Berkay Akgül, Devran karakteriyle dahil oluyor. Şimdi merak edilen soru şu: Azize Faruk ile mi yoksa Devran ile mi aşk yaşayacak? Tüm bu soruların yanıtını önümüzdeki bölümlerde öğreneceğiz. İzlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.